Alo Sait. İrfan geliyor mu? Tamam. Tamam geliyorum.
Lüzumsuz güvenirsen kendine, şimdi kime güveneceğim diye düşünüp durursun. Sonra en olmadık adama sığınırsın.
Ben. Ben mahkemeye çıkacağım. Ben. Bunca yıl sonra çıkıyorsun ortaya gardiyan.
Müdür. Müdür oldum ben.
Ne s**eyim. Bunca yıl sonra çıkıyorsun ortaya. İhbar yedim. Dava açtılar. Şahidim ol İrfan. Niye yapayım?
Her gardiyan benim gibi değil lütfen. Sayemde tatil gibi geçti mahkumiyetin. Bu yüzden.
Orada bir duracaksın insan evladı. Sen benim başımı rahat bıraktın. Niye? Çünkü sana gelmeden biz eziyorduk yılanın başını. O minnet borcunu falan bir geçeceksin önce. Niye yardım edeyim sana?
Umut Soydere. Bir şey ifade ediyor mu bu isim sana? Savcı o olayı araştırıyormuş. İlaçları sen verdin çocuğa. Eğer benim başım yanarsa...
Ben de yanarım. Öyle mi? Başka insan evladı yok mu o günden bana kadar?
Var. Hüseyin var. Ama o gardiyan. Etkili olmuyor şahit.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Hüseyin mi dedin?
Hı hı.
Neydi bu? Bunun soyadı?
Kıran. Hüseyin Kıran.
Abi sen gelmeden haber geldi diyemedim. Polis senin adamı bulmuş. Hüseyin Kıran diye bir herif.
Ne lan şimdi bu? Ne lan şimdi bu?
Çözdüm ulan sizi. Kesin o Umut yüzünden. Çözdüm ulan. Hasan, yaz. Umut Soydere. Cebrail'e söyle bulsun bunun ailesini. Sen de birkaç adam al yanına. Şu adama git. Gardiyan vardı ya Hüseyin. Hemen. O Umut yüzünden onun bir şeyi. İntikam alıyorlar. Babası, amcası, dayısı ne işte. Önce Özcan'ı öldürdüler. Ya onlar Hüseyin'i buldu ya Hüseyin onları. Ondan biliyor her şeyi. Benim peşime de onlar düştü. Seni ihbar eden de onlar.
Şimdi anlaşıldı. Birileri aradı. Tehdit ettiler geçen.
Ha işte. Peşimizdeler müdür. Biz seninle beraber ama. Alacağız onları aşağı. Eski günlerdeki gibi.
Yani?
Yani tamamdır müdür. Şahitlik edeceğim sana. Önce paçayı bir kurtaralım. Sonra bitireceğiz bu işi.
Senin sıran en son. Bizzat ben ilgileneceğim seninle.
Ha, işte avukatım da geliyor. Tanıştırayım. Avukatım Ecevit.
Memnun olduk.
Güvenli değil mi burası? Çocuk parkını seçtim. Bu saatte burası sessiz olur diye.
İyi yaptın. Nostalji oldu.
Neyse. Takoz kabul etti. Şahidim olacak, çıkacak mahkemeye. Ama önden sen bizi yönlendireceksin herhalde. Başlayalım mı?
Başlayalım. Dediklerimi söyleyin yeter. Gerisini ben hallederim.
O kadar. O kadar kolay kurtulacağız yani.
Ben bir savunma hazırlayacağım. Ararım seni. Bazı evraklara ihtiyacımız olacak. Yarın halledelim. Siz de dağılın artık. Mahkemeye kadar bir arada görünmeyin.
Hop. Ben avukatları hiç sevmem. Ama seni sevdim. Kolay kalkıyorsun bu işlerin altından. Bizi de bir kurtar bu işin içinden. Hiçbir zaman unutmam seni.
Ben seni unuturum gider. Ama sen beni hiç unutamayacaksın. Şerif.